Evet sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. E, full deniz manzaralı bir villa tanıtacağım size. Gördüğünüz üzere iki tane bitişik nizam villadan oluşuyor. Kendine özel bahçesi, kendine özel varanda alanı. Hakikaten çok güzel, mükemmel bir yer. Ses ısı yalıtımlı. Ee, Sinan Bey bir, e, içeriye doğru gelse bahçe biraz bakımsız. Bahçeye de en kısa zamanda bakım yapacağız değerli arkadaşlar. Bahçe duvarları perde betonla yapılmış. Üzerine demir ferforje yapılmış. Sevgili arkadaşlar, karşı taraftaki binayı da tanıtmıştım. Onlar da iki tane bitişik nizam villa. dört artı bir sevgili arkadaşlar. Burada istenilen rakam, karşı taraftan bahsediyorum. İstenilen rakam bir milyon altı yüz bin lira. Dolayısıyla Miraç Emlak olarak biz her zaman bir şeyler tanıtıyoruz. Bugün size tanıtacağım villanın fiyatı da yedi yüz elli bin T L sevgili arkadaşlar. Fiyatı başta söylemem gerekiyor. Dolayısıyla aradaki farkı siz de anlarsınız. Ben e, geçen haftada üç buçuk milyona da yer tanıttım. Tabii eleştiri de alıyoruz. Ne oluyor? E, bölge olarak, lokasyon olarak fiyatlar değişiyor. Tabii bazı yerlerde de ihtiyaçtan dolayı satış gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bugün size göstereceğim yer üç artı bir sevgili arkadaşlar, mustakil girişli villa tanıtacağım size. Şimdi değerli dostlar, içeriye doğru gidiyoruz. Ee, içeriye doğru giderken binanın e, yerden yüksekliği var sevgili arkadaşlar. Bahçeden e, yaklaşık beş basamak yükseğe çıkıyoruz değerli dostlar. beş basamak yukarı çıktığımızda sevgili arkadaşlar, aynı zamanda ev sahipleri de gelmiş. Şu anda ev sahipleri, öndeki varanda alanımız bu. Şimdi ev sahipleri de burada. Ee, ortalık biraz e, <laughs> yani kalabalık, gürültülü olabilir. Varanda alanımız bu. beş basamakla yukarı çıkıyoruz değerli dostlar. Hemen salon kısmına giriyoruz. Değerli arkadaşlar, salon kısmına girdiğimizde karşı tarafta çelik kapımız var. E, dolayısıyla biz e, sürme kapıdan geldik. Hemen çelik kapıyı da göstermek istiyorum. Aynı zamanda bütün kapı pencerelerde demir ferforjemiz mevcuttur arkadaşlar. L E D spot lambalarımız mevcut. Salonumuz yaklaşık elli metrekare değerli dostlar. üç, dört artı bir. Ben başta üç artı bir dedim. Ee, yanıldım. Kusura bakmayın. Daha üst kata çıkmadan aklıma geldi. Villamız dört artı bir sevgili arkadaşlar. dört artı bir full deniz manzaralı. Tabi kısmen ayrı mutfak diyelim buna. Mutfak böyle gömme bir şekilde yapılmış sevgili arkadaşlar. Buzdolabı yerimiz, e, bulaşık makinesi yerimiz sevgili arkadaşlar. Burası da ankastre fırın, ocak yerimiz. Yani şey pardon, bu, çamaşır makinesi yerimiz. Çamaşır makinesini de buraya koymuş. Bulaşık makinesi oraya. Fırın, ankastre ocağımız burada. Burada aspiratör yerimiz. Mutfak dolabımız çok kullanışlı, çok güzel bir şekilde. Fiyatına göre sevgili arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere zeminde de e, kalebodur e, taşı dediğimiz, yani normal e, böyle laminat parkeye benzetmiş şekilde yapmışlar. Tabi etraf kirli, temizliği yapılmamış değerli dostlar. O yüzden e, bu şekilde gözüküyor. Hızlı çalışıyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, merdiven altında da vitrifiye malzemeleri gelmediği için hemen burada el yüz yıkama yerimiz mevcut arkadaşlar. E, güzel bir e, klozet alanı mevcut. Merdiven altına yerleştirmişler. Tabi burada eksiklerimiz var sevgili arkadaşlar. Alüminyum korkuluklar gelecek. Şurada gördüğünüz üzere spot lambalarımız mevcut. Yukarı doğru çıkıyorum. Üst katta üç tane yatak odamız var. En üstte de bir tane yatak odamız olmak üzere. Değerli dostlar, gerçekten güzel ve kaliteli yer. Gençler hoş geldiniz. Şimdi ev sahibinin çocukları da burada değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bugün biraz kalabalık olduk. Ee, yani e, tabii dışarıdan gelmişler. Evlerini görmek istiyorlar sevgili arkadaşlar. Hemen burada birinci odamıza geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, ilk odamız bu. Altta laminat parke, yukarıda işte e, karton piyer sistemleri yapmış. Hemen ön tarafında da Sinan Bey göstersin balkonu ve deniz manzarasını da Sinan Bey göstersin. <coughs> Sevgili arkadaşlar, Miraç Emlak olarak her bütçeye, her bütçeye uygun evler tanıtıyoruz. Bugün de e, dört artı bir e, villa tanıtıyorum. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde sevgili arkadaşlar. Full deniz manzaralı. Değerli arkadaşlar, bu da ikinci odamız. E, gene önünde güzel bir penceresi mevcut sevgili arkadaşlar. E, hemen e, odayı tanıttıktan sonra değerli arkadaşlar, burada da bir banyo e, yerimiz mevcut. Duşakabini daha gelmemiş sevgili arkadaşlar. E, güzel bir yer bana göre. Şimdi e, birinci katta üçüncü odamızı tanıtıyoruz sevgili arkadaşlar. Malzeme var, eşya var, klimalar var. Dolayısıyla bunlar kalkacak, temizliği yapılacak. Üçüncü odamız da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Ama işin en güzel yeri teras kısmıdır sevgili arkadaşlar. En üst kısmı. Dolayısıyla üst kata çıkıyoruz. Dediğim gibi alüminyum korkuluklar gelecek, el tutamakları gelecek sevgili arkadaşlar. Tabii teras kısmına giderken burada ufak bir hol oluşuyor sevgili arkadaşlar. Holdan sonra kapımızı açıyoruz. Direkt odanın içerisine giriyoruz. Odamız ebeveyn banyolu sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, dördüncü odaya geldik. Ben aşağıda üç artı bir demiştim. Kusura bakmayın. dört, dört artı bir villamız sevgili arkadaşlar. Son kattaki villamızın ebeveyn banyosu da son derece geniş ve ferahtır sevgili arkadaşlar. Sinan Bey şimdi ebeveyn banyosunu göstersin size. Tabii e, eksikler var. E, çünkü e, ev sahibini gördünüz aşağıda. E, Taşeron firmaya vermiş. Tabi malzemelerden eksikler falan, yıkama taahhüt edildiği tarihte teslim edilmemiş. Dolayısıyla biraz morali bozulmuş. Tabi e, odanın spot lambalarında görüyorsunuz. Tavan yüksekliği de görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Güneş var, kusura bakmayın. Gözlük takacağım. Şimdi teras kısmına çıkıyorum değerli arkadaşlar. Burada da son derece geniş, güzel bir teras kısmımız var. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Sinan Bey size böyle etraflıca bir göstersin sevgili arkadaşlar. Karşı tarafta e, Sinan Bey belediye lojmanları gösterebilir misiniz? Evet, karşı tarafta belediye lojmanları. Hemen Kumuşoğlu bir, iki, üç büyük siteler. Hemen deniz manzarasını görüyorsunuz. Alt tarafta MAVİŞEHİR. Karşı taraf SAĞTUR sevgili arkadaşlar. Havadar çok güzel bir yer. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın olan bir yer. Dolayısıyla e, değerli dostlar, bazen üç milyon, üç buçuk milyon, dört milyonluk yerlere tanıttığım için ya hakikaten fiyatlar çok değişken değerli arkadaşlar. E, eleştiri de alıyoruz. Ya ne oldu bu fiyatlara? Dolayısıyla biz orta şekilde gidiyoruz. Yani pahalı yerleri de sunuyoruz. Uygun yerleri de sunuyoruz. Dolayısıyla bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde e, dört artı bir yola cephe deniz manzaralı bir villa tanıttık sevgili arkadaşlar. Emin olun e, yani kelepir fiyatına sevgili arkadaşlar. Kelepir fiyatına. Fiyatımız yedi yüz elli bin T L sevgili arkadaşlar. yedi yüz elli bin T L. Pazarlığa açığız değerli dostlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Takipte kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim.